E, deprem sonrası hayat devam ediyordu. Mülk sahipleri olarak bir araya geldik. Yaklaşık olarak üç yüz on dört kişilik bir platform kurduk. Bu platform e, on sekiz ay içinde on altı on yediye yakın bir toplantı yaptı. Devletin Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın açmış olduğu yerinde dönüşüm bir kampanyası vardı. Biz depremzedeler olarak bu kampanyayı inceledik. Tam bize uygun olduğunu gördük. Bunu yüzde elli artı biri geçtiği zaman burada tekrardan yaşam merkezi kurma hedefi vardı. Biz o hedefi aştık. Şu anda yüzde doksan sekiz e, yerinde dönüşümü kabul edildi. E, depremzedeler olarak biz burada tekrar bir yaşam, hayata dönme şeyin hedefimiz var. Burada yaklaşık olarak iki yüz altmış dokuz konut olacak. yüz yetmiş yediye yakın iş yeri, iki kat A V M, sekiz katlık bir yaşam merkezi olacak.
Biz bu hedef için on sekiz ay mücadele ettik ve bu mücadelenin sonunda Allah'a çok şükür bu konuda alnımız ak olarak çıktık. Bugün dünden itibariyle ilk kazmayı vurmaya başladık. Süreç devam ediyor. yirmi dört aylık bir projemiz var. Bu yirmi dört ayda teslim hedefimiz var. Sözleşmemiz böyle. Daha iyi, daha iyi yaşamayı, daha iyi bir alışveriş merkezi, bölgeye hitap edecek bir alışveriş merkezi ve yaşam merkezini e, tekrar geri getirmekti. Biz burada çünkü çok acılar da çektik, çok mutlu günlerimiz de oldu. İkisini de yaşadık. İkisini birlikte bir harmanlayarak hayat devam ediyor. Hayatın gerçeği bu. Acılarımızı tamam yaşadık. Çok acılar çektik. Çok aileler burada yaşamını kaybetti. Hayat devam ettiği için bizim hedefimiz burada tekrar yeniden bir galeriyayı hayata geçirmek. Diyarbakır'da tekrar e, bu güzel bir bölgenin güzel yerinde tekrar hayat bulmasını istedik. Yerinde dönüşüm projesiyle biz burada daha mutlu olmak için, daha sağlam bir binada oturmak için biz hedeflediğimiz noktaya geldik. Daha mutlu olmak için galeriyayı tekrar hayata geçirip bu hedefe ulaşmak istiyoruz. Bir yeni sayfayla yeni bir inşaat çıkacak, yeni bir proje çıkacak. Biz yeni bir sayfayla zaten buradayız. Yeni buranın tekrar hayata dönmesi yeni bir yaşamdır, yeni bir sayfadır. Biz bunun mutluluğunu yerinde dönüşüm e, yaparak hedefe ulaşmak istiyoruz.
Biz burada yetiştik, burada büyüdük. Yani yine Galeria adı altında burada yaşamımızı sürdürmeye çalışacağız inşallah. Zor bir süreçten geçtik. Yani çalışmaya başladılar.
Kepçeyle bak.
Şu an kepçenin çalışması bile bizi mutlu etti. Yani bu sürecin başından beri buradayız.
Hiçbir şey anlatmadı zaten. Evet.
Tabii ki takip ediyoruz. Çalışmaları da takip ediyoruz. Tabii bizim de burada beş kişiyi kaybettik.
Anılar, anılarımız oldu.
Daim çocuklarını kaybettik burada. Yıkılan bloktaydı onlar da. Tabii acısıyla tatlısıyla yaşam devam ediyor. Çalışmalar başladı. Bir an önce konutların bitmesini bekliyoruz. Tekrar buranın sakini olmayı bekliyoruz.
Biz aslında daha güvenli konut, konutların olması için ve içinde yaşam merkezine dönüşmesi için bütün komşularımızla aynı şekilde burada yaşayıp ve o mutluluğu yaşamak istiyoruz. Ve Galeria Diyarbakır'ın bir sembolüydü. O sembolün yeniden inşasının yapılması ve ortaya çıkması bizim için en büyük mutluluktu. Ve e, inşallah yirmi dört ay içinde de biter. Bittikten sonra da bütün komşularımızla aynı şekilde o mutluluğu hep beraber yaşarız komşularımızla.
Burası bir üçüncü kattı zaten.
Burası iş yerleri, iş yerimiz sağ.
İş yerleri, mağazalar, konutlara geçelim. Burası otopark, otoparkımız.
Burası iş yeri. Otoparkımızdır.
Otoparkımız burası.
Bu da otopark.
Burası, evet, hepsi onlar iki, üç, dört tane boşluk olacak.
Konut dört.
Bunlar iş yeri.